Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet, zamansız zamana aldım niyetimi sevgili teraziler. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak şöyle güzel bir su falı açılımı yapalım. Hemen ardından da tarot kartlarımı açacağım sevgili dostlarım sizler için. Evet, dilekler tutulsun. Hazır mısınız? Şöyle başlamak istiyorum. Su falı ile öncelikle sevgili terazi burcum. Bir başarınız var yakın dönemde. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ya eğitim alanınızda ya iş alanınızda çok emek verdiğiniz bir konuda büyük bir başarı elde edeceksiniz. Buna uzun süredir hazırlanıyor olabilirsiniz ya da çok fazla emek vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle yakın çevreniz, aileniz, sevdiklerinizin sizinle gurur duyacağını, bazı sizi kıskanan insanların da daha da fazla kıskanacağını görüyorum. Ama yapacağınız bir başarı özellikle size çok ama çok iyi hissettirecek yakın dönemde sevgili teraziler. Özellikle iletişimler, konuştuğunuz insanlar, görüştüğünüz insanlar, bu ara bir şey böyle çok önemli bir şey mi konuşmak istiyorsunuz? Arkadaşlar hem bu konuşma fırsatını yakalayacaksınız hem de karşınızdaki insana kendinizi anlatabileceksiniz. Eğer bir iş görüşmesi yapacaksanız iletişimleriniz çok güzel olacak. Eğer bir sevdiğiniz insanla görüşecekseniz arkadaşlar, bir buluşma yapacaksanız yine aynı şekilde istediklerinizi gayet karşı tarafa aktarabileceksiniz, anlatabileceksiniz olarak görünüyor. Özellikle anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, yakın dönemde yapacağınız başlangıçlar yine sevgili terazi burcu dostlarım için son derece güzel görünüyor diyebilirim. Bazılarınız için biraz içinize kapandığınızı görüyorum arkadaşlar. İçinize attığınız bazı şeyler var. Ama gel gelelim bu konuda çok da böyle uzatmak istemiyorsunuz. Bir an önce kendinizi toparlamak istiyorsunuz. Duygusal anlamda yara almış olan arkadaşlarım, bu konuyu bir an önce atlatmak istediğinizi görüyorum. Kendinizi üzmek istemediğinizi görüyorum. Yeter artık bu kadar üzüldüğüm, bundan sonra üzülmeyeceğim senin için dediğiniz birisi var. Ve bunu söyleyeceksiniz büyük ihtimalle ona. Hani bu kadar yeter, tamam. Bundan sonra bende üzülmek yok. Bundan sonra da ya sen toparlarsın ya da sonrası olmaz diyeceksiniz. Bazı net konuşmalar yaptığınızı görüyorum. Partner, sevgili, aklınızdaki kişi, her kimse net ve kesin konuşmalarınız olacak sevgili terazi burcu dostlarım. Bazı kararsız kaldığınız konular var. Peki bu kararsız kaldığınız konu neyle ilgili, ona bakalım. Bir yerde kalmak veya oradan gitmekle ilgili iş olabilir, ev olabilir. Bir değişimi yapsam mı yapmasam mı derken arkadaşlar kalmaya karar verebilirsiniz. Çoğunlukla bir yerde kalmak, var olan koşulları korumak, bununla ilgili bir tercih yapacaksınız. Arkadaşlar özellikle Varsa böyle bayan bir akrabanız, ailenizden birisi ya da çok samimi bir bayan arkadaşınız, bir üzüntüsü var gibi, biraz sıkıntısı var gibi onun yanında olacaksınız. Onu destekleyeceksiniz elinizden geldiğince ki çok bu konuda yani açıkçası arkadaşlar hem güçlüsünüz hem karşı tarafa güç veriyorsunuz gerçekten de. Bir sıkıntısını atlatırken onun yanında olacaksınız. Arkadaşlar sizi ayrılıkla böyle korkutmaya çalışan birisi varsa, hani böyle bir şey olursa ayrılırız, ayrılırım gibi konuşmalar yapan birisi varsa siz de diyeceksiniz ki öyle mi? Ayrılık mı? Tamam, ayrılalım nasıl istiyorsan. Hani biraz böyle size kaygı vermeye çalışan bir insana bir res çekme durumunuz var. Böyle bir ihtimal var. Hepiniz için demiyorum. Özellikle sizi çok korkutan, kaygılandıran bir kişi için böyle bir şey olabilir diyorum arkadaşlar. Ama sevgili dostlarım, duruşunuzu sergileyeceksiniz açıkçası. Terazi burçları olarak son derece özgüveniniz yüksek ve her konuda duruşunuzu sergilemeyi biliyorsunuz. Bu aşk alanınızda da böyle, iş alanınızda da böyle, çevrenizdeki kişilerle ilgili de böyle görünüyor. Evet, sabır diyor arkadaşlar. Peki neyle ilgili sabır? Bir şeylerle ilgili sabrediyorsunuz. Bayağı bir sıkıntılar yaşanıyor. Bakın buraya da korkular, kaygılar yansımış ama sizin sabrettiğinizi gösteriyor. Bazılarınız için bir yola gitmek, hayatınızda şöyle bir kendinizi bir dinlendirmek gibi bir süreci yaşayabilirsiniz. Böyle bir şey isteyebilirsiniz. Bazı terazi burcu arkadaşlarım ise yüzleşme yapabilirsiniz. Nedir bu yüzleşme? Neyle ilgilidir? Bakalım mı? Zamanında çok şefkatle davrandığınız, çok sevdiğiniz bir insanla ilgili olabilir. Siz çok şefkatli davranmışsınız ama o tam tersi şeklinde davranmış arkadaşlar. Siz de bu durum karşısında açıkçası bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Yani sizin iyi davranışınız karşısında size sıkıntı veren bir insanla yüzleşeceksiniz. Ve yüzleştiğinizde, hani su açılımında dedim ya, iletişimlerinizde böyle bir şeyleri anlatabileceksiniz, aktarabileceksiniz diye. Bu yüzleşmede arkadaşlar evet aynı şekilde söylediklerinizi gayet karşı taraf anlayacak. Gayet siz kendinizi anlatabileceksiniz. Ve arkadaşlar özellikle bazı terazi burcu arkadaşlarım için söylüyorum, bir boş vermişlik varsa üzerinizde. Bu bile etrafınızda kıskanılıyor aslında. Siz şöyle, ya ne olacaksa olsun artık akışa bıraktım, boş verdim bazı şeyleri. Hani hayırlısı olsun da diyorsunuz bir taraftan ama arkadaşlar kendinize olan özgüveniniz çok yükseliyor. Bakın arkasında bir kıskançlık vardı ama bu kıskançlık karşısında sizin herhangi bir değişiminiz olmayacak, değişikliğiniz olmayacak bu anlamda. Kim olursa olsun sizi kıskanan ona karşı galip geleceksiniz sevgili dostlarım. Evet, yakın dönemde Bir şeye biraz üzülmüşsünüz ama bununla ilgili düşünüyorsunuz. Bir kayıp yaşamışsınız arkadaşlar ve düşündüğünüz konu, bakın sizin gururunuzu kıran, gururunuzu inciten bir şey olmuş. Burada bir işle ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili bir şey olabilir ama özellikle çok da böyle iyi olduğunuz bir konu. İşinizse bu arkadaşlar, çok çalışıyordunuz, çok gerçekten elinizden geleni yapıyordunuz ama kıymetiniz bilinmemiş belli ki. Aşk hayatı veya evlilikle ilgili ise yine her şeyi böyle dört dörtlük belki yapıyordunuz ama şöyle bir şey olmuş arkadaşlar, kıymetiniz bilinmemiş ve bakın her şeyi kontrol altında tutmaya çalışan birilerinin böyle gözleri üzerinizdeymiş ve bu da sizi bunaltmış arkadaşlar. Ama bu baskıya, bu gidişata, hayatınızda yaşadığınız o süreçte bazı şeylere belli ki dayanamamışsınız. Düşündüğünüz şeyler var ama çok da özlemiyorsunuz arkadaşlar. Geçmişle ilgili eğer ki kaybettiğiniz bir şeyler varsa, yani bununla ilgili korku kaygı yapmanıza gerek yok. Aksine güçlü olmanız gerekiyor. Bazı terazi burcu arkadaşlarım için özellikle diyorum ki bakın ciddi bir ilişkiniz yoksa ciddi bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Evliliğe gidecek bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa evlilikle ilgili ilerleyebilirsiniz. Evliyseniz ailenizle ilgili odaklanabilirsiniz. Hayatınızda o kadar o kadar özgüveniniz yükseliyor ki, o kadar kendinizi böyle arkadaşlar yükseltiyorsunuz ki, yani şunu söyleyeyim, hem kendinize güveniniz gayet güzel, hem işinizde başarı, eğitim alanınızda başarı, hem de sevgili dostlarım bu kadar sevilen bir insan olmanız özellikle birilerinin dikkatini çekiyor. Evet, kıskanılıyorsunuz ama şunu da söyleyeyim, mutlu olacaksınız ve partner, sevgili, aile, eş, bu konularla ilgili özellikle çok çok daha mutlu günler sizleri bekliyor diyebilirim sevgili teraziler. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.